Merhaba sevgili dostlar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Başkasına karşı hissettiğimiz yoğun sorumluluk duygusu, borçluluk duygusu. Bitmiyor. Biz toplum olarak böyle bir toplumuz. Hep başkalarının ne düşündüğünü, bizle ilgili ne hissettiğini, bizimle ilgili algısını çok fazla önemsiyoruz, çok fazla merak ediyoruz. Fakat bir süre sonra da o sürecin, o düşüncelerin, o duyguların adeta esiri oluyoruz. O sürece kendimizi kaptırıyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta şu. İki yetişkin birbirini sırtında taşımak zorunda değil. Bu eşimiz olduğu gibi arkadaşımız da olabilir, annemiz de olabilir, babamız da olabilir. Hiç fark etmez. Dikkat etmemiz gereken nokta, biz bunlardan sıyrıldıkça bu beklentiler azalacak ve bunların bizim üzerimizdeki etkisini de minimize etmeye başlayacağız. Şimdi mesela bazen çift terapisinde şeyi görüyorum. İşte erkek eşiyle <clears throat> A V M'ye gittiğinde bile ya acaba annemi de alsa mıydık? Acaba şimdi üzülüyor mu? Ya da kadın ya işte şimdi tatile gittik ama ailem bu kadar sıkıntı yaşarken ben tatile gitmeli miyim? Ya da ben bu düzeyde yaşarken onlar neden o düzeyde yaşıyor diye sürekli kendilerini suçladıklarını, sürekli bir kötü hissetme durumuyla baş etmeye çalıştıklarını görüyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir başka nokta da şu aslında. Başkalarının yardım, destek veya e, akut durumlarda, acil durumlarına yardımcı olmak çok sağlıklı bir şey. Ama sürekli başkalarının sorumluluğunu hissetmek, onları sırtımıza taşımaya çalışmak veya onların ihtiyaçlarından dolayı sürekli kendimizi kötü hissetmek ise yardım veya fedakarlıktan çıkıp göreve dönüşen bir konudur. İnsanların duygularından biz sorumlu değiliz. Kendi duygularını yönetemeyen insanlar bundan dolayı da sizi suçlama hakkına sahip değillerdir. Yani sen şunu yaptın diye ben kötü hissediyorum, işte sen böyle yapıyorsun diye ben kötü hissediyorum. Eski tip anneler bunu çok fazla yaparlardı. Nedir mesela? İşte sen başarısız oldun, benim tansiyonum çıktı. Ya da sen beni aramadın, ben yatak yorgan yatıyorum. Ya da işte siz oraya gittiniz, beni aramadınız, ben işte e, psikolojim bozuldu gibi. Hep neyi aşılıyorlar? Ben kötü hissediyorum, bunun nedeni sensin. Oysa ben seni kötü hissettirecek hiçbir şey yapmıyorum. Sen bunları kafaya takıyor olabilirsin. Kendini mutlu etmekle ilgili zorlantı yaşıyor olabilirsin. Kendi evliliğinde sorunlarını hiç gideremiyor veya evliliğinde mutluluk yaratamıyor olabilirsin. Ama bunun artık suçlusu ben değilim dememiz gerekiyor. Mesela küçüklükten itibaren çok fazla eleştirilmiş, çok fazla suçlanmış çocuklar ilerleyen dönemlerde bağımsız ve özgür bir yaşam süremiyorlar. Neden süremiyorlar? Çünkü hep hayatlarında başkalarının duygularından dolayı kendilerini sorumlu hissetmişler. Hep başkalarına fedakarlık yaparak da kendilerini mutlu etmeye veya mutlu olmaya çalışmışlar. Dikkat etmemiz gereken işte buradaki ana nokta şu. Bir yerden sonra bundan sıyrılmamız gerekiyor.
Bu kendin olmaktır aslında, bencil olmak değildir. Çünkü bizim toplumumuzda kendin olmakla bencil olmak o kadar çok birbirine karıştırılıyor ki kişi kendisiyle ilgili bir karar almak istediğinde bile herkes onun hayatına müdahale ediyor. İnsanlar ona etki edemediği zaman da onun bencillikle veya burnunun dikine gitmekle suçlamaya başlıyor. İşte başkalarının sorumluluklarını üstlendiğimiz sürece de bizim bir hayatımız olmuyor. Bizim hayatımız başkalarının hayatı oluyor. Biz onları mutlu etmekle bize yansıyan kısmı, kısmıyla mutlu olmaya çalışıyoruz. Nedir mesela? Yüz birim bir fedakarlık gösteriyoruz. Bunun karşılığında gelecek olan takdir, onay, teşekkür olan yüzde beş veya yüzde onla mutlu olmaya çalışıyoruz. Yani attığınız taş, ürküttüğünüz kuş misali o kadar büyük bir eşitsizlik oluyor ki. Bir de bunun yanında bu insanlar siz yaptıkça ve alıştırdıkça bunu hak olarak görüyorlar. Yani sen yapmak zorundasın, bu senin kutsal bir görevinmiş misali. Oysa siz bazı insanların sürekli sorunlarını çözüyorsanız, sürekli onların yaşam tarzı üzerinde bazı fedakarlıklar, bazı sorumluluklar alıyorsanız aslında onları siz alıştırıyorsunuz. Alıştırdığınız insanlarla ilgili zaman, bir süre sonra geri çekildiğinizde de tabii ki sizi suçluyorlar. Neden? Çünkü o insanları önce bir düzeye alıştırıyorsunuz, sonra hop birden kendinizi geri çekmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki sizi suçlayacaklar. Sizin üzerinizden yeni yaşam tarzı kurabiliyorlar. Sizin üzerinizden araba almaya, ev almaya çalışıyorlar. Sizin üzerinizden sürekli sosyal yaşam kurmaya çalışıyorlar. Siz geri çekildiğinizde de onlara alıştırdığınız düzeyi kaybetmesini veya alışmasını istiyorsunuz, yeni düzeyi. Bu da mümkün olmuyor. İnsanlara sürekli fedakarlık yapmak, sürekli onların hayatında sorun çözücü olmak, sürekli onların hayatında bir mutluluk veya bir ekonomik veya başka bir kaynağın kendisi olmak, aslında bir yandan bu bizimle ilgili bir sorunumuz. Biz neden başkalarının çöplüğünü karıştırıyoruz? Neden başkalarının çöplüğünde veya mutluluğunda veya yaşamında veya hayatında bu kadar rol çalıyoruz? Dönüp bakmamız gerekiyor. Kendi gerçeğimizden kaçıyor olabilir miyiz? Mesela kendimizi mutlu etmeyi bilmediğimiz için başkalarını bu kadar hayatımızın merkezine koyuyor olabilir miyiz? Ya da başkalarını mutlu etmeye bu kadar çok çalışıyor olabilir miyiz? Mesela kendi kararlarımızı alamadığımız için sürekli başkalarını hayatımızın içine koyuyor olabilir miyiz? Ya da kendi problemlerimizi çözemediğimiz için sürekli başkalarına akıl hocalığı yapmış olabilir miyiz? Dikkat edin, başkalarına en çok akıl hocalığı yapan insanların çoğu kendi hayatlarında bu, bu kararların çoğunu uygulayamıyorlar. Mesela ilişkilerle ilgili en çok akıl veren insanların genellikle kendi ilişkilerinde olan sorunları gibi. Hatta son zamanlarda görüyorsunuz. Çok fazla ilişkiyle ilgili uzman olduğunu, işte fikir insanı olduğunu söyleyen kişileri görüyoruz. Ama maalesef ilişkilerle ilgili çok sağlıklı şeyler göremiyoruz ki yüzde doksan dokuzu bekar bu insanların zaten. Neyse, konumuz aslında o değil. Yani dedikodu boyutuna çekmek istemiyorum ama demek istediğim nokta şu aslında.
Başkalarının hayatında rol, rol aldıkça siz onlara bağımlı olursunuz, onları da kendinize bağımlı hale getirirsiniz. Yani ben senin hayatında fedakarlık yapıp e, hayatında var olacağım. E, sen de beni yalnız bırakma ya da ben e, benim hayatımda var ol. Yani biz o kadar çok fedakarlık yapıp aslında o kadar çok az şey istiyoruz ki bundan dolayı da onları suçlamaya hakkımız yok. Onlar mı bencil, biz mi onları bu şekilde alıştırıyoruz? Biz mi çok veriyoruz, onlar mı çok alıcı? Ne olursa olsun bir yerden sonra eşit ilişkiyi hayatımızda oturtmamız gerekiyor. Mutlak olarak bunu kurmamız gerekiyor. Yani alma ve verme eşit olmasa bile belli bir dengede olması gerekiyor. kırk o, altmış siz veya altmış siz, kırk o, kırk beş elli beş. Yani belli bir makas aralığının olması gerekiyor. Ama bazen ilişkilerde o kadar görüyoruz ki yani sürekli veren, sürekli veren, sürekli veren, sürekli arayan, sürekli işte e, hal hatır soran, sürekli işte kutlama yapan ama karşıda hiçbir şey gelmiyor. Neden biz bunu yapıyoruz? Bu bizim hangi ihtiyacımızı gideriyor? Yani kendimizi bir inceleyelim, kendi ilişki, yürüttüğümüz ilişki tarzlarını bir gözden geçirelim ve sonra dönüp şuna bakalım. Ben bu rolün hangi tarafıyla besleniyorum? Bu rol benim yalnızlık ihtiyacımı gideriyor, değerle ilgili sorunumu mu geçici olarak ortadan kaldırıyor, yoksa kendimi mutlu etme şeklime mi dönüştü? Bir, bazılarının sorunlarını çözerek kendimi ya da güçlü mü hissediyorum? Buna odaklanmamız gerekiyor. Başka bir videoda başka bir konuda görüşmek üzere. Bu arada hepinizin şimdiden iki bin on dokuz yılının iki bin on sekizden çok daha iyi geçmesini diliyorum. Sağlık, mutluluk ve başarı dolu da geçmesini istiyorum ve iki bin dokuz bencil değil, ben olan değil, kendiniz olan bir yıl olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.